Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Galatasaray Adana Demirspor maçınızda karşınızdayız. Evet, bu akşam birçok eksiğimiz var. Eksik demeyelim aslında da tadında alınmış kartlar bunlara diyelim. Hani maçtan önce de derbiden önce alınmış, e, hak edilmiş sarı kartlar diyelim bunlara.
E yani.
Ee, biraz dinlenme diyelim. Ee, yine yeterli bir kadro var sahada ama işte Galatasaray'ın Adana Demirspor'u ne görüp görmeyeceğiyle alakalı da sonuçlar doğurabilir maç. Ee, kendi taraftarımızın önünde oynuyoruz. Güzel olan kısmı bu. Ee, taraftarımızı da sürükleyip bu maçı bize kazandırıp bu akşamı da kayıpsız atlatıp üç puanla tamamlamayı düşünüyoruz.
üç puanla.
Sen ne düşünüyorsun?
Valla şu an ne düşüneceğim açıkçası bilmiyorum. Yani yeni gelen oyunculardan sahada olanlar var. Yani Fenerbahçe'nin ilk maçındaki gibi birbirlerine uyum sağlayacaklar, sağlamayacaklar. Onun bir tedirginliği var. Kendi adıma konuşayım, benim üzerimde var o tedirginlik sadece. Ama sonuç itibariyle Galatasaray kendi evinde oynadı mı kazanmasını bilen bir takımız. Dileriz bugün de öyle olacak. üç puanı alıp aradaki farkı kapatmadan böylece şampiyonluğa doğru emin adımlarla ilerleriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Maça başlamadan önce arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve en önemlisi bildirimleri açmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden iyi seyirler hepinize.
Davinson Sanchez. Şimdi Mertens.
Ne yapıyorsun ya?
Mertens Şalay hareketlenmişti.
Abicim adam oraya bir kere zaten Mertens'cim oraya atmaz saçma yani. Adam ileri doğru gidiyor. Sen topu ileri doğru salacaksın abi ya. Hani adamın arkasına top atıyorsun, ondan sonra...
İsamet yolladı ileri. Cuesta karşıladı Osimhen şimdi.
Of Osi baba. Vur!
Osimhen, Semih.
Vur be!
Şimdi Mertens.
Penaltı hoca.
Penaltı!
Penaltı, penaltı. Kusura bakma, hak ettik.
Mertens yerde Semih.
Yine işin içinde Mertens ya. Adama ne zaman sövsen bir şey yapıyor ya.
Kazandı değerli izleyiciler.
Ama izleyelim bir. Şimdi net hemen demeyelim. Bir bakalım.
Ben izledim penaltı. <laughs>
Penaltı.
İzleyelim pozisyonu. İşte Osimhen ortaya doğru Semih topu kesti.
Abi kurtarma.
Sonrasında Mertens geldi.
Abi düzgün versene ya.
Bir dakika dur. Bir dakika.
Hamleyi yaptı.
Hiçbir şey yok.
Ayağını sokmuş.
Hiçbir şey yok hoca. Hiçbir şey yok.
Kendini.
Hiçbir şey yok. Penaltı iptal et. Böyle penaltı kabul etmem.
Oğuzhan Çakır penaltı noktasını gösterdi değerli izleyiciler.
Aa evet tamam. Topa müdahale etmiş. Mertens'le alakası yok olayın.
Hemen iptal et. Penaltı iptal et. Hoca şimdi adamlar haklı.
Birinci dakikada penaltı
Adamlar haklı.
Haklı.
kazandı Galatasaray.
Attırma. Var yok mu abi?
İtirazları Adana Demirsporlu oyuncuların.
Ya ben anlamıyorum bu var.
Bu var nerede?
Morata da
Şimdi gol olacak. Sevinecek miyiz?
Sevinmeyeceğiz ya.
Morata topu penaltı noktasına dikti değerli izleyiciler.
Sevinmeyeceğiz. Hatta sırtımızı dönelim şey yapalım bunu.
Protesto edelim.
Protesto edelim dön abi. Eğer gol atıyorlarsa protesto abi.
Deniz kalesinde bekletiyor şu anda Oğuzhan Çakır.
Bu kadar dönebiliyorum.
Evet, penaltı kullanılacak. Morata topun arkasında değerli izleyiciler. Morata geldi topa. Morata vurdu topu, ağlarda gol!
Güzel vurdu.
Alvaro Morata! Süper Lig'de de atıyor golünü.
Ne yazık ki arkadaşlar kusura bakmayın.
Ali Sami Yen'de Galatasaray'ı bir sıfırlık üstünlüğe taşıdı Morata.
Boykot ettik. Böyle bir penaltıyı vermemeleri gerekiyordu. Biz istemiyoruz böyle şeyler. Temiz bir lig istiyorsak buradaki V A R bu
Kupada attı bunu sonra.
Devreye girmeli.
pozisyonu değerlendirmeli ve penaltıyı iptal etmeliydi.
Lig'de de penaltıdan ilk golünü atıyor Galatasaray'da Morata.
Kimse kusura bakmasın yani. Kimseye de burada
Galatasaray bir sıfır önde Adana Demirspor karşısında.
pembe panter gibi gözükmek zorunda da değiliz. İsteyen takip eder, istemeyen takip etmez.
Aynen öyle.
Bizi takip edin diye de doğru olmayan şeyleri doğruymuş gibi de söyleyemeyiz. Kimse kusura bakmasın.
Adana Demirsporlu oyuncular başladılar tekrar. Abdülsamet. Aliwi top dışarıda. Taç Adana Demirspor'un. Bu arada bir sakatlık var Adana Demirspor'da. Tayfun yere bıraktı kendini. Olduğu noktaya doğru Şalay dokundu. Tolga.
Yürü Osi Baba.
Deniz hiç bekletmedi ama
Hemen şey gibi gidiyor ha. Tren gibi gidiyor böyle. Lokomotif gibi. Çüp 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 çüp.
taç kullanacak Galatasaray.
Çüp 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 gidiyor hemen bak. Çevir içeri.
Osimhen, Osimhen kurtuldu.
Ay baba.
Ah be!
Ahmet vurdu, son anda müdahale.
Allah'ım.
Kale önünde kritik bir dokunuş Tolga'dan. Farkın ikiye çıkmasını engelledi Tolga. Morata'nın müdahalesiyle top dışarı gitti. Taç kullanacak Adana Demirspor.
Çuf çufa bak, çuf çufa bak. <laughs> Aferin ya.
Osimhen burada
Bak adam oradan başkası olsa kaleye çok da güzel yere vurmuşsun be.
yerden pasını verdi Ahmet'in vuruşunda.
Mükemmel yere vurmuşsun topu ama adam var işte, yapacak bir şey yok.
Tolga işte böyle kale önüne doğru iki adım atıp
Yani.
Yalnız Osimhen de yani bencil olmayarak adam nasıl bir
topu karşılamayı da başardı.
Kalitesini gösteriyor.
şey futbolcusu, takım futbolcusu olduğunu sergiliyor her seferinde ya.
Ve farkı ikiye çıkarmaya yaklaştı Galatasaray.
Ya bir insan her seferinde kendine daha da hayran bırakır mı?
Bırakıyor.
Bir kez daha şimdi de Jelert. Tehlikeli bölgeden çıkarttı topu, Tolga'dan bir pas hatası geldi. Morata Mertens'e, Mertens'ten Osimhen'e.
Osi yürü Osi!
Osimhen bir şekilde girdi.
Yürü Osi!
Vurdu yine Deniz. Az önceki pozisyonun Adeta kopyası. Saniyeler içinde Şalai'ye, ardından Osimhen'e çaprazdan geçit vermedi.
Yedim bizi be.
Adana Demirspor'un genç kalecisi Deniz.
Üstüne vurmuş ya. Üstüne vurmuş ya.
Peş peşe pozisyonlar Galatasaray'dan.
Yani.
Farkı ikiye çıkarmaya önce Şalay ile ardından Osimhen'le yaklaştı Galatasaray. Bu arada Tayfun arkadaşlarını çağırdı.
Jelert iyi düştü kalktı yalnız ha.
Soyunma odasına doğru gidiyor. Adana Demirsporlu oyuncular sanıyorum.
Niye, ne oldu? Haydi. Ne oluyor burada?
Evet, Adana Demirspor takımı çekiliyor değerli izleyiciler.
Ya bunları tutmayın dedik ligde ya. Bu şovmen misiniz siz? Neyin parasını alıyorsunuz da şov yapıyorsunuz ya?
Yok böyle bir saçmalık ya.
Ya bunları düşürmediler geçen sene küme. Deprem oldu, o oldu, bu oldu diye. Geçen sene göndermediler bunları lige. Yaptıkları işlere bak ya. Bu nedir lan?
Abi
Ya,
Arkadaşlarını çağırdı.
Okan'a bak, Okan'a.
ya salak mısınız siz ya?
Ya yok böyle bir şey ya.
Kenara doğru.
Para mı alıyorsunuz abi? Neyin peşindesiniz ya? Kim besliyor sizi? Ya bırak gönder gitsin ya. Oynama daha rahat.
Ya bence de ya.
Hafta içi maç var zaten ya.
Ya dinlenirsiniz boş ver ya.
Ya boş ver.
Bunlarla mı uğraşacağız abi ya?
Top mu oynayacağız, çocuk mu eğleyeceğiz sahada ya? Bu ne ya?
Tövbe yarabbim ya Resulallah.
İlginç bir an yaşanıyor değerli izleyiciler.
Ya bırakın, gönderin gitsin. La bunları küme düşürmediler geçen sene.
Bence de hemen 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 düşürsünler hemen. Hiç daha sezon sonunu bile beklemesinler. Bu ne ya?
İşte burada Semih ve Tayfun takımın iki tecrübeli ismi kenara geldi. Teknik direktör
He, hareketlere bak ya.
Mustafa Alper Avcı ile konuştular ve
Bırak ya, gönder gitsin ya.
Ya bence de ya.
Yaz baba üç puan. Hafta içi ağız yakma maçı var zaten.
E aynen öyle.
Oynamayın, yorulmayın.
Oh paşalar gibi.
Hadi devam, hadi hadi köyünüze hadi.
devam etmesini istemiyor.
Hadi köyünüze hadi.
Anladığım kadarıyla
Hadi canım hadi hadi hadi. Çok bile dayandınız zaten.
Adana Demirspor Başkanı istifa etmiştir. Paranız kalmadıysa hadi kardeşim hadi. Birinci lige amatöre düşürün bunları.
Mustafa Alper Avcı
Bence de.
Oynatmayın bunları hadi.
Daha altı varsa oraya bile düşebilirler.
Haydi. Çocuk mu eğleyeceğiz burada ya?
Bu saatten sonra sahaya da çıkarsanız adam değilsiniz zaten.
İstanbulspor Trabzonspor maçı vardı.
Hayır ya, ligin çıkartmaması lazım ya. Federasyon buna diyecek ki tamam bitti. Adana Demirspor kümeye yallah.
Aynen öyle.
Yok öyle ya ama ne babacım şey mi oynuyor? Çocuk mu eğliyoruz burada?
Süper Lig'de.
Hadi. Memleketinize hadi.
Evet, Mustafa Alper Avcı soyunma odasına doğru gitti değerli izleyiciler.
Yok öyle maçı erteleyelim. Yok maç başka bir tarihte oynansın falan filan. Hiç bunlara girmeyin.
Aa, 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 hadi canım hadi.
Doğru hadi.
on ikinci dakikada penaltıdan Morata'nın attığı golle Galatasaray mücadeleyi bir sıfır önde sürdürüyor.
<coughs> Yaz oraya üç puanı. Ya hayır, başka bir sıkıntı var. Futbolcuların yarısı gitmek istemiyor.
Aynen öyle.
Yani futbolcular gitmek istemiyor.
Futbolcular istemiyor.
Ya kulüp başkanı kulübü bıraktı.
Yani tepeden bir sıkıntıları var.
Mustafa Alper Avcı oyuncuları Semih ve Tayfun'u
Mecburen çekiliyorlar. Ha, anons yapılıyor.
Evet. Adana Demirspor takımı sahadan çekildiği için mücadele hakem Oğuzhan Çakır tarafından tatil edildi değerli izleyiciler. Bu anons da yapıldı az önce. Türkiye Futbol Federasyonu bu maçla ilgili kararını açıklayacak.
Ya kurban olayım ya. Kurban olayım ya.
Geçen sezon İstanbulspor Trabzonspor mücadelesinde yaşananın bir benzeri bugün
Böyle tuzaklara düşmeyin artık ya. Bu lig böyle gitmez. Lig böyle sürmez. Tatil edildi ne demek? Burada üç puan hükmen yazacaksın.
Demirspor takımı
Yani
Onun açıklamasını yapacaksın. Tatil etmiş de federasyon karar verecekmiş. Niye federasyona bırakıyorsun abi? Adam sahadan çekildi mi çekildi.
federasyonda bir şey yok ki.
Kar yağar oynatmazsın. Yağmur yağar balçık çamur olur. Top sekmez oynatmazsın.
Sis vardır, önünü görmezsin.
Sis oynatmazsın. Taraftar sahaya girer. Taraftar pet şişe atar. Taraftar meşale atar. Taraftar konfeti atar. Saha oynanmaz hale gelir. O zaman tatil edersin.
Evet, birazdan stüdyoya geçeceğiz.
Bu maçın tatil edilme gibi bir senaryosu yok.
Büyük ihtimalle oyuncuları
Sahadan çekilmenin cezası üç sıfır hükmen mağlup olmaktır.
Yani ben de öyle biliyorum.
yaşananlara dair heyecanları
Yani niye federasyon buna... Federasyon dese ki ileriki bir tarihte oynayacağız ya. Oğlum neden?
Yani bizimkilerin artık isyan çıkarması lazım.
hatırlayalım değerli izleyiciler.
Yani yönetim olarak isyan etmeleri lazım.
Bırakın bu oyunları oynamayı ya.
Yani böyle gitmez böyle. Arkadaşlar diyecek bir şey yok.
Yani ne anlatabiliriz ki?
Yani şaşkınız.
Osimhen burada
Hani tatil.
Bir taraftan da sinirliyiz.
gördü Ahmet gelişine.
Ya bunu söyleyelim ya, sinirliyiz yani. Bu nedir abi? Bu oyunlar nedir? Bu tezgahlar nedir ya? Artık bıkmadınız mı oyun yapmaktan, tezgah yapmaktan ya? Sizin işiniz gücünüz oyun olabilir, tezgah olabilir. Sen orada tezgahtan oyunlar oynatıyor olabilirsin. Ama burası tezgahla oyun oynanacak yerler değil. Burada takımı sahadan çekip de ondan sonra üstüne üstlük maç tatil edilmiş intibası yaratamazsın.
Yani.
Burada tatil edilmenin sebepleri, belli çerçeveleri, belli kuralları vardır. Kar yağar, yağmur yağar, saha oynanmaz vaziyettedir. Bunlar tatil sebebidir.
Gelen
Ama maçtan sahadan çekilmek tatil sebebi de değildir.
Yine yaklaştı.
üç puanı burada onaylarsın.
Osimhen'e verdi.
Bu sıkıldık artık. Bu lig böyle bitmez.
Koşunda kaleci değerli izleyiciler.
Verelim bir şeyleri o zaman, kurtulalım. Bu sene bitsin artık.
Gerçekten.
Biz böyle futbol, böyle şey izlemek istemiyoruz. Kimseyle dalaşmak, didişmek istemiyoruz artık ya.
Kurtarış yapıyordu.
Abi futbol oynamak istiyoruz. Onu da oynatmıyorlar.
on altı yaşındaki kaleci Deniz
Neyse arkadaşlar, diyecek bir şey yok.
Enteresan şeyler.
Sinirliyiz yani.
pozisyonun ardından
Sinirimden şu an kelime seçemiyorum yani.
Osimhen'e de geçit verdi.
Ya bu hak edilecek şey değil. Adam orada gelmiş tribünde. Adam çocuk ağlıyor ya. Maç izlemeye gelmiş buraya ya. Neyse. Kapatalım ya.
Neyse arkadaşlar, teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Diyecek bir şey yok.